Beren Saat'e doğum gününde sürpriz mesajlar. Ünlü oyuncu Beren Saat 26 Şubat 1984 doğumlu. Bugün 37 yaş gününü kutlayan oyuncu kendisine gönderilen mesajları Instagram sayfasından takipçileriyle de paylaşmakta. Oyuncu bu mutlu gününde arkadaşları, dostlarının yanı sıra hayranlarından da çok sayıda mesaj almakta. Beren Saat bazı paylaşımları Instagram sayfasının story bölümünden takipçileriyle de paylaşıyor. Bu mutlu gününde onu yalnız bırakmayan ve güzel sözleriyle, dikkatleriyle sevgilerini iletenler oyuncu da bu mesajları paylaşmaktan yanıt vermiyor. Kenan Doğulu ile evli olan Beren Saat geçtiğimiz yıl doğum gününde yazdığı bir mesaj sonrasından magazinin gündeminden düşmemişti. Oyuncu bu özel gününde eşi yerine hayatını kaybeden eski aşkını anınca ikilinin arasında soğuk rüzgarlar estiği anlaşılmıştı. Bir süre tam olarak doğum anlaşılmasına da Beren Saat ve Kenan Doğulu'nun evliliklerinde zor bir süreç geçirdiklerini, ayrılma aşamasına geldiklerini öğrenilmişti. Ancak yeniden ilişkilerini gözden geçiren ve geçtiğimiz yıl pandemi sürecinde de evlerinde daha uzun vakitler geçirdikten sonra yeniden aşklarına kaldıkları yerden devam eden ikili şimdilerde eski mutluluklarına döndü. Beren Saat da içindeki mutluluğu zaman zaman yaptığı paylaşımlarla ortaya koyuyor. Bugün de bir başka mutlu günü ve gelen mesajlarda sevincini katlamakta. Ayrıca fanlarından gelen çok özel bir mesaj ise oyuncuyu çok mutlu etti. Beren Saat fanları Kamboçya'daki bir köyde bebeklerin bir haftalık mama ve süt ihtiyaçlarını karşılayarak Saat'e bir de sosyal medya üzerinden mesajla doğum gününü kutladılar.